Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir video ile sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Çok güzel bir e, inceleme videosu çekmiştik. Xiaomi Mi on T Pro sekiz gigabayt iki yüz elli altı RAM e, adlı cihazı arkadaşlar bir kutu açılışı ve incelemesini yapmıştık, video çekmiştik. Şimdi bu cihazı arkadaşlar yaklaşık yirmi yirmi beş gündür kullanıyorum. Belki daha fazla da olmuştur. Bir, e, bu tabi bu süredeki deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz değerli e, takipçilerimizle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Tabi önce bir Xiaomi'yi anlamak lazım arkadaşlar. Ben Xiaomi'yi yaklaşık iki bin on üç yılında şöyle bir Mi Max diye bir cihazını almıştım. Belki iki bin on üç iki bin on dört yılında olabilir arkadaşlar. Bunu ben e, Türkiye garantili olarak bu ürünü almıştım arkadaşlar. Tabi o zaman Xiaomi yeni yeni duyuruyordu. Bu da Mi Max adlı işte altı inç büyüklüğünde büyük bir telefonuydu. altı nokta kırk dört olması lazım herhalde. Mikro girişti. Hala arkadaşlar bu telefonu ben e, belki yüz defa yere düşürdüm. Yani kasası da yamuk zaten. E, görürseniz şöyle bir bombe şeklinde. Ama o cihaz arkadaşlar oldukça e, hala işte parmak izi, her şey, bütün fonksiyonları dört dörtlük çalışıyor arkadaşlar. Hala şarjı iki gün gidiyor. Yani tabii o zamanlar daha fazla gidiyordu. Şarjı dört gün falan kullanabiliyordum arkadaşlar. Yani şu anda şarjı iki iki buçuk gün rahatlıkla gidiyor. Hızlı şarj olma özelliği var. Niye bu telefonu anlatıyorum? Arkadaşlar gerçekten çok kaliteli. Metal kasası, e, hissiyatı çok iyi. Yani, e, cihaz e, çok tatmin edici bir cihaz arkadaşlar. Tabii ne, nereye geldik? Yani neyi anlatmak istiyorum? Şimdi bu da Redmi Note sekiz arkadaşlar Pro. E, bu cihazı arkadaşlar yaklaşık bir buçuk senedir kullanıyorum. Yine benim kendi cihazım arkadaşlar, kullandığım bir cihaz. Gayet bu cihaz da güzel. Ben o zamanlar işte iyi bir cihaz alacaktım ama araştırdım. Gayet özellikleri işte RAM'i, hafızası oldukça benim için idealdi. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza. E, bu cihazı aldım. Bu cihazı arkadaşlar aldığım zaman şunu hissettim. E, aldım yani ödediğim paraya göre gerçekten iyi bir cihaz almıştım. Kasası, işte dokunuşu, yani kameraları oldukça iyi. Yani bir altmış dört megapiksel kamera var. Diğer kameralarla fotoğraf çekiyorum. Ee, yani çok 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 böyle profesyonel değil ama iş götürecek şekilde bir kamerası var arkadaşlar. Ama altmış dört megapiksel olan kamera gerçekten iyi resimler çekiyor. Şimdi bugün Xiaomi'nin bugün geldiği noktaya bakacak olursak arkadaşlar, bu cihaz da gerçekten e, fiyat bandına göre altı bin T L'ye satılan güzel bir cihaz. Ama e, ben bu uzun yaklaşık e, yirmi yirmi beş günlük kullanım deneyimde cihazdaki gördüğüm eksi artıları söyleyeceğim arkadaşlar size. Gerçekten bu cihaz fiyatı e, altı bin T L bandına satılıyor. Yani ben e, Xiaomi e, güzel cihazlar üretiyor, üretiyor ama kalitede artık ödün verdiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu size net olarak söyleyeyim. E, yani ilk zamanki kaliteler şu anda bu cihazlarda yok. Her geçen gün e, tabii fiyat e, performans ürünü üretmek istediğin zaman mutlaka bir şeylerden kaçılması gerekiyor. Yani burada bir alüminyum e, çerçeve var. Şu kapak plastik, böyle bir değişik, böyle sürekli e, sesler geliyor. Garip yani, bilmiyorum. altı bin T L verdiğim bir cihazda bu tarz sıkıntıların olmaması gerekiyor. Ben not aldım. E, şöyle not aldığım e, sıkıntıları size söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle en büyük problemim ekranda dokunmatik hassasiyetiyle alakalı bir problem var cihazda. Bu yazılımsal bir problem arkadaşlar. Nasıl bu problem var? Yani bazen WhatsApp'ı açıyorum, şöyle yapıyorum. Bu uygulamada bu özellik çalışmıyor arkadaşlar. Bu dokunmatik çalışmıyor. Ama başka uygulamaya böyle gezinti yapıyorum, çalışıyor. Yani böyle bir tutukluk yapıyor. Bunu neden yaptığında ben bu, aslında bu videoyu daha önce çekecektim. Hani bunu neden yaptığını bir çözeyim. Ee, en azından bunu yakalayayım, sizlerle paylaşayım dedim. Tabii bunu yapıyor. Yaptan e, da videoda çekemiyorum. E, böyle bir durum var. Ekran dokunmatiği ile alakalı bir sıkıntı var. Çünkü daha önce size şunu da söyleyeyim. Daha önce Poco F iki Pro sekiz yüz iki elli altı bir, diye bir cihaz almıştık. O cihazda bir sürü sorun yaşadık. Zar zor işte avukatla verdik. Paramızı geri aldık arkadaşlar. E, o cihazda da ekran dokunmatiğinde böyle bir problem vardı. Arkadaşlar yani bir garip, yani bazen böyle bir takılıyor. Ekran dokunmatiği çalışmıyor arkadaş. Yani böyle bir garip bir şey oluyor. Şöyle gidip şöyle yukarı itiyorum, böyle gitmiyor falan. Tabii bu bilmiyorum yani, belki de benim cihazımda da böyle sıkıntı olabilir. Daha e, bu problem yaşandıktan sonra da bir daha ben cihazı servise de göndermedim. Zaten e, bir sürü problem yaşadık adamlarla, Evofon'la, hepsi buradayla. E, böyle bir tecrübemiz oldu. Böyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. İkincisi, bu kameranın çıkıntısı acayip fazla arkadaşlar. Telefon masalarda bir garip duruyor böyle. Yani böyle bir garip duruyor. Yani kılıf olmasa daha kötü bir durum oluşuyor. Bereket orijinal kılıfı var. Kılıf üzerinden böyle bir rahatlık oluyor. Telefonda da şöyle bir duruş var arkadaşlar. Dışarıdan baktığın zaman her zaman kirli gibi duruyor. Yani şu tasarım, şu işte şey, bir de kılıfla kullanırsanız kılıfın dokunması böyle sanki sürekli bana o hissiyatı veriyor. Sanki sürekli telefonu temizleme ihtiyacı bende duyuyor. Bilmiyorum, bu belki de benlik bir durumdur. beş bin miliamper bir pilden bahsediliyor arkadaşlar, içerisinde var. Ee, arkadaşlar yani gün içerisinde ben şu dolu telefonu dolu dolu kullanıyorum ve çok da görüşüyorum. Ee, ama yani bundan önce kullandığım bir OnePlus telefonum vardı arkadaşlar. sekiz gigabayt iki yüz elli altı, sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz hafızası vardı. sekiz yüz Snapdragon, Snapdragon sekiz yüz kırk beş işlemci vardı. Arkadaşlar ben onu bir buçuk gün kullanıyordum. İçerisindeki pil de üç bin beş yüz miliamper. Ben şunu, bu cihazı bir gün kullanıyorum arkadaşlar. Pili bir gün gidiyor.
E, şarj olmaya konusunda sıkıntısı yok. Gerçekten orijinal şarj aletiyle çok hızlı bir şekilde dolum yapabiliyoruz. E, Call of Duty oyununu oynadım arkadaşlar. Kurdum. Ekran yenilemesi, ekran tazeliği, oyundaki o doksan F P S'te çok hızlı bir şekilde taze ekran te, e, yenileme ile çok iyi bir şekilde oynayabiliyorum. Ama bir on beş dakikadan sonra telefon çok ısınıyor arkadaş. Yani e, telefonu elime alıyorum. E, oyun oynuyorum. on beş yirmi dakikadan sonra telefon ateş gibi oluyor. E, böyle bir sıkıntı var. E, daha sonra arkadaşlar e, ne, ne not aldım notları ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Ekran e, dokunmatiği arka-, şey ekran açılma burada e, e, ekran bizi gördüğü zaman bir de elle bir müdahale etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani yüz tanımada mesela e, bizi gördüğü zaman şöyle şu işareti görüyor. Şöyle bir hareket yapmak gerekiyor. Bilmiyorum, daha önce yani şa-, diğer telefonda böyle bir özellik yok. Bu da bana biraz garip geliyor. Yani beni gördüğü zaman açılsın. Tekrar daha bir ekrana müdahale etmemem gerekiyor. Böyle bir durum var. Parmak izinde de aynı problem oluyor. Arkadaşlar cihazın işte e, N F C özelliği var. Bu N F C özelliğiyle e, ben bunu tabii e, araştırdım, okudum. Yani e, N F C özelliğiyle siz işte mobil internet şubeden işte cebinizdeki İstanbul Kart'a e, N F C yöntemiyle para yükleyebiliyor musunuz? İyi bir özellik. Yani ben denemedim ama deneyen arkadaşlar varmış. E, işte sekiz K dört K video çekebiliyor ama işte altı dakika sekiz dakika çekebiliyor arkadaş. Yani bu altı bin lira verdiğimiz bir cihaz e, hala altı dakika sekiz dakika sınırlamaları garip yani. Bence e, biraz daha farklı, en azından yirmi dakikaya falan çıkarın arkadaş ya. Yani bu bilmiyorum. E, cihazın çok ısınacağı anlamına mı geliyor? Zaten bu videoyu çekecek adam altı, eğer yirmi dakikalık video çekecekse altı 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 birleştiriyor arkadaş. Çekiyor arkasına yani. Çünkü ben çektim, iki tane video çektim te- test etmek için. E, yirmi üç dakikalık video çekecektim. sekiz dakika çektim. Döndüm bitti, sekiz daha ekledim. Döndüm bitti, sekiz dakika daha ekledim. Ne oldu? Yine ben çekmiş oldum arkadaş. Yani sen niye beni kısıtlıyorsun yazılım olarak? Böyle bir garip var. E, durum var. Arkadaşlar e, cihazın e, üç buçuk milim jack girişi yok. Bence eksi bir durum. E, tip C ile gayet iyi ses çıkışı var. Tip C kulaklığıyla. E, elimde bir Huawei'nin tip C kulaklığını takıyorum arkadaşlar. Güzel bir ses çıkışı alabiliyorum. İki tane stereo hoparlörü var arkadaşlar. Emin olun benim Redmi sekiz bundan daha iyi ses çıkarıyor. Böyle de garip bir durum var. Yani e, çift hoparlör diyorsun. Müzik ses kalitesine bakıyorum. E, Redmi Note sekiz daha iyi ses çıkarıyor. Burada da bir bence sınıfta kalıyor cihaz. E, yani cihazda arkadaşlar suya dayanıklılık yok. Tozla karşı e, dayanıklılık yok. üç buçuk milim kablosuz, üç buçuk milim kulaklık girişi yok. E, suya toza dayanıklılık yok. Kablosuz şarj özelliği yok. Yani altı bin T L bir üründe bence bir kablosuz şarj özelliği de olması gerekiyor arkadaş. E, böyle bir durum var. Arkadaşlar diğer bir problem, te- telefonda konuşurken de çok ısınıyor. Yani yaklaşık bir yirmi dakikalık bir görüşme yaptıktan sonra telefon ateş gibi oluyor.
Bilmiyorum. Böyle de bir sıkıntı var cihazda. Şuradaki sensör problemi de var. Kulaklığa götürüyorsun. Böyle kulaklığa götürürken bir e, ekran açılıp kapanıyor. Böyle bir mikrofona şey veriyor arkadaşlar. E, mikrofonu mute pozisyonuna geçiriyor. Yani mikrofonu kısıtlıyor. E, karşı tarafa ses gitmiyor. Sonra dönüyorum, telefonu tekrar kaldırıyorum. Mikrofon e, tıklanmış. Basıyorum, mikrofonu tekrar açıyorum. Yine görüşmeye devam ediyorum. Böyle bir garip durum yaşanıyor. Yani görüşmelerde böyle sıkıntılar yaşanıyor arkadaşlar. E, kamera performansı oldukça tatmin edici. İyi fotoğraflar çekiyor. Hem ön hem arka iyi fotoğraflar çekiyor ama ön kamera daha da iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Ee, gerçekten arkadaki yüz sekiz megapiksel kamera da iyi. Yani tabii yüz sekiz megapiksel diyoruz. Bu Redmi Note sekiz Pro'da bir altmış dört megapiksel var. Ben çok iyi bir resim çekmiyorum. Yani şeyde e, güzel bir resim çekmiştim. En ince ayrıntısına kadar e, resme fokuslanabiliyor. Büyütüp, ama bu cihazda da yine aynı şekilde yüz sekiz megapikselde çok çok iyi bir e, e, fotoğraf ortaya çıkartıyor arkadaşlar. E, bence kamera tatmin edici. Diğer notlarıma bakayım arkadaşlar. E, Tip C portu multifonksiyonel, T V'ye bağlanma, O T G, yani birçok özelliği destekliyor. E, ben S S D bağladım. E, yine Type-C ile O T G dönüştürücü ile beş gigabaytlık bir S S D harici diski bağladım. Sorunsuz çalıştırıyor arkadaşlar. Telefonun teknik özelliklerinden bahsetmiyorum. Ben sadece deneyimlerimi, olması gerekenleri ve artıları, eksileri, bunları bu videoda size paylaşmak istiyorum. Gerçekten bu telefonu almak isteyen arkadaşlar zaten özelliklerini araştırıyorlar arkadaşlar. Yani bakıyor ne özelliği var, işlemcisi, RAM'i nedir bakıyor. Ben sadece kendi kullanım deneyimlerini onlar sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ha, altı bin T L fiyat bandına göre bence iyi bir cihaz. altı bin T L alınabilecek bir cihaz arkadaşlar. Şöyle notlarıma bakayım. Eee anlatmadığım bir şey var mı? Evet, zaten hemen hemen her şeyi de anlatmış gibiyim arkadaşlar. Daha önce bu cihazla alakalı çektiğim videonun e, şuraya bir kartını ekleyeceğim arkadaşlar. Tıklayıp o videoyu da izleyebilirsiniz. Deneyimlerim bunlar. Yani cihaz güzel, bir sorun yok. Güzel, kaliteli kullanıyorum arkadaşlar. Eksiler artıları size de paylaştım. Yine yeni videolarda e, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi kanalımızda çok çok yeni videolarla buluşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.